Vallahi var ya, her yerden bir bok çıkıyor ya. Her yerden. Şimdi gel bir de sigorta parası ver. İşler sıkıntı. Şimdi de sigortaya para vereceğiz. Hem vergi hem sigorta. Oo, bittik baba biz. Ne yapalım, vereceğiz. Ne yapalım? Sigorta da yapacağız. Mecbur. Oo. Oo.
Kötü oldu ya. Baba ne yapacağız? Hay amına koyayım ya. Kardeşim devlet bana sigorta yaptı. Hı. Parayı vereceksin diyor. Yemeyeceksin, içmeyeceksin, parayı vereceksin diyor. Hı. Vergi vardı. Şimdi de sigorta çıktı. Ya. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun kardeşim. Rahatladınız. Cebime para gelmeyecek. Rahatladınız. Heh. Rahatladınız. Hah. Şimdi gel. Tüm parayı ver. Tüm parayı ver.
Gider gelir verir, gelir, o kadar gider. Alamıyor.
Ben مالي. Şey vallahi ki gel buçuk valla.
Vergi çıkarttık, dedik ki kardeşim vergimizi verelim. Tamam. Şimdi de beni zorla sigortalı yaptılar. Ya. Dedik vergi tamam veririz. Eyvallah. Verdik. Şimdi de zorla sigorta yapmışlar. Anladın mı? Evet evet. Cebime para kalmayacak ya. Cebime para girmeyecek şimdi. Ya vallahi moralim bozuldu sabah akşam akşam ya. Yemin ediyorum akşam akşam moral bozuldu. Moral bozuldu ya. Hep sizin yüzünüzden ya. Vallahi hep sizin yüzünüzden. Hep. Hep sizin yüzünüzden oldu bunlar. Yemin ediyorum. Yani bunların hepsi sizin yüzünüzden oldu biliyor musun? Çekemeyen yüzünden oldu. Cepte para kalmayacak artık. Ya al. Şimdi gel öde. Ne yapacağız turu? Borç çıkmış. Sigorta vergi borcu. Kaç para?